Acrob öncelikle mini atılabilir keşif ve gözlem robotu. altı metreden altı metre yükseklikten düşmeye ve askeri standartlarda hava ve iklim koşullarında çalışmaya uygun olarak tasarlandı. Ön ve arkada e, sürüş kameraları var. Arka e, sürüş kamerası artı eksi doksan derece, yani toplamda yüz seksen derece e, hareket kabiliyetine sahip. E, bu haliyle e, görüntü ve ses aktarımına müsait, tamamen yüksek çözünürlükte görüntü aktarıyor. E, altı yüz metre bir mesafeye kadar uzaktan kablosuz kumanda edilebiliyor. yüz metre yine kablolu kullanımı mümkün. Acrob'un en büyük özelliği, dünyadaki diğer rakiplerine göre öne çıkaran özelliği, kendi boyutuna göre e, merdiven gibi e, bir takım engelleri çok rahatlıkla geçebiliyor olması. Bu e, özelliğiyle dünyada e, en gelişmiş robot olarak e, biz e, görüyoruz, değerlendiriyoruz. Meskun mahal operasyonları, bina içi operasyonları veya arama kurtarma operasyonlarında riskli olan bölgelerde keşif gözetleme yapmak amacıyla e, pozisyonladık ürünümüzü. E, çok büyük ilgi göreceğini umuyoruz. Kuvvetlerimize de çok büyük e, fayda sağlayacağını umuyoruz. Özellikle tuzaklanmış e, bombaların e, ve el yapımı patlayıcı düzeneklerinin tespitinde, önce uzaktan tespitinde çok büyük faydası olacağını ve kayıpları azaltabileceğini düşünerek e, yola çıktık. Karanlık ortamlarda görüntü aktarabiliyor. Ayrıca kameralar Starlight gece görüşlü kameralar. Bu kameralarla tamamen karanlık ortamda da, yani bir enkaz altında bir arama kurtarma yapmak istenirse bu tür faaliyetlerde de kullanılabilir.